Herkese merhabalar arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Burası Ömerdüz. Yol yapımı devam ediyor. Karşıda köyler. Ömerdüz'ün aşağısından böyle giriş yerden yolu başladılar. Büyükdüz'e Taşlı'ya bağlayacaklar. Buradan bayağı bir yol kısalıyor. Burayı böyle aşağıya çökertiyorlar. Yıkıl, e, kayma olmasın diye. Çünkü burada toprak kayması oldu. Önceleri yol yapılırken toprak kayması oldu. Bir kişi vefat etmişti. Sonra bıraktılar burayı. Yapmayı bıraktılar. Yeni müteahhit aldı şimdi burayı. Yapıyor. Burası karşıya doğru düzdü arkadaşlar. Burası dere değil. Çökertilmiş hali buranın. altmış metre aşağıya kadar burayı çökerttiler. Şimdi kayma olmasın diye böyle kat kat alıyorlar şeyleri, toprakları. Aşağıda göl oluştu böyle buraları yaparken. Önceden buradan çıkan toprakları böyle yukarı doğru, aşağıya doğru böyle yukarı kadar e, yaymışlardı. Buradan direkt karşıya yol vardı, köy yolu. Karşıda e, kimse yok ama Büyük Hopruk diye bir mahalle vardı. Oraya gidiliyordu. Burasını böyle aşağı göçerttiler şimdi.
Karşısı Onortak Mahallesi. İlk görünen evler Onortak Mahallesi. Daha geride görünen yerde Taşlık, Doğanlı Köyü. İlerisi de Topaç. Burayı da öyle kat kat yaptılar aşağı çökmesin diye. Yolun giriş yeri karşısı, duvar olan yer. Oradan böyle geliyor. Bu sene sanki bahar gelmiş gibi. Şunlara bakar mısınız? Kar da yağdı aslında ama güneş açınca fazla soğuk olmadı. Kar hemen eridi. Bahar gelmiş sanki. Papatyalar açmış. Sarı sarı bir çiçekler var. Onlar açmış. Şöyle aşağıdan doğru böyle böyle bu şekilde geliyor. Uçsuz bucaksız ormanlar. Yazın cennet gibi buralar. Çok güzel oluyor. Çiçekler açıyor. Ağaçlar bile şöyle kabarmış yani. Sanki yaprak açacak. Çok soğuk yok yani bu sene. Deve dikeni bunlar da. Bunlar da körpe körpe nasıl güzel olmuşlar.
Bu da sütlüce otu deriz biz buna. Bu da nasıl gö- görpe görpe olmuş böyle. Süt akar bundan kopartınca. Sütlüce otu diyoruz. Şuna bakar mısınız Allah'ım, kışın ortasında nasıl çiçek açmış. Baharda çıkan otlar hep çıkmış böyle. Bizim buralarda alışılmadık bir durum. Ağaçlar yapraklarını dökmüş, ormanların içi görünüyor her taraf.